İtopya'dayız. Zeo Gamer bilgisayardayız. Game Garage'dayız arkadaşlar. Neo 5A'dayız. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Kerim. Bugün sizlerle beraber gene aynı şekilde 5000 TL bandında bilgisayar toplayacağız. Nice. Oğlum ben çok samimiyetsiz bir giriş yapıyorum. Nasıl giriş yapsam ki acaba videolarda? Nasıl giriş yapabilirim abi? Samimiyetsiz falan diyorsunuz. Ama ben samimiyetsiz ama samimi bir şekilde giriyorum. Neyse. 5000 TL'lik bantta tam 5000 TL demeyelim tabii ki. Tabii ki bunun bir 200 lira, 300 lira altı veya üstü sizin kendi insiyetinize göre, kullanım şeklinize göre değişecek. Nasıl diyelim? 4500 ile ben o başlıkta da o şekilde yazarım. 4500 ile 5500 arasındaki bilgisayar. Yani oradaki o oynamaları artık siz kendiniz yapacaksınız, özelleştirmeleri. Biliyorsunuz ben eski videolarımda izleyen bilir. Ben bilgisayarları özelleştiriyorum arkadaşlar. Neden özelleştiriyorum? Hemen direkt hızlıca ben bunu hızlıca açıklıyorum. Bilenler biliyor zaten. Abi bilgisayarlar, bu hazır sistemler kendiliğinden indirimli oluyor. İndirimlerinden yararlanabilmek için bunları ben özelleştiriyorum. Yani kendimizce özelleştiriyoruz. Yani kendi istediğimiz sistemi sadece hazır sistemlerin içerisinden çekip özelleştirerek kendi sistemimizi oluşturuyoruz. Anlatabildim mi? Şimdi burada kendin topla bölümünden toplarsanız daha pahalıya çıkıyor. Ama hazır sistemlerin içerisinden kendinize göre özelleştirirseniz montajını falan filan hepsini onlar yapıyor. Hem de daha ucuza geliyor. İndirimlerinden yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Hemen geçelim. Burada şimdi ben 3 tane bilgisayar buldum ve 3 tane bilgisayarı size 3 tane bilgisayar buldum. 3 tane bilgisayarı özelleştireceğiz arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyin. Hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden özel, değişik olacak. Çünkü siz izledikçe hangi bilgisayar size göre uyuyorsa onu tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki daha iyi sistemleri topladığını iddia ediyorsanız aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İtopya'dayız. Zeo Gamer bilgisayardayız arkadaşlar. İşlemci bandında Ryzen 5 2600 işlemci kullanıyoruz arkadaşlar. 12 nanometre gayet güzel bir işlemci modelimiz var burada. Ben bunun 2600X modelini kullanıyorum. Bana çok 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 yetiyor arkadaşlar. Yani sistemin özelliklerini bilmiyorsanız benim hakkında kısmına, kanalın hakkında kısmına girerek bakabilirsiniz. 2600'de bu bilgisayar için çok çok güzel. 4500 TL'lik bantlı için, 5000 TL için çok güzel. Aslında güzel değil ama doların 7 olduğu dönemde güzel. <laughs> Aşağıya geliyorum. A serisi anakartların hiçbirini önermediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani A serisi MSI'de olsa A serisi anakart önermem. İleriki zamanlarda size sıkıntı çıkartacağını düşünüyorum ben. Tabii ki eğer paranız yetmiyorsa A serisi anakartları Bilirsiniz. Yani bununla yetinebilirsiniz. Buna yetinmek denir. Yetinirsiniz ama ben genel olarak A serisi anakartları tercih etmiyorum. Bir 100 TL daha fazla verip B serisi anakartları tercih etme taraftarıyım arkadaşlar. İleriki zamanlarda sıkıntı yaşamayayım. Çünkü ben bu bilgisayarı aldıktan sonra bir 5 yıl sonra upgrade edeceğim. Ekran kartını yenileyeceğim. Sonra ne işlemciyi yenileyeceğim. Bunların anakartında bunlara yönelik olması gerekiyor. Yani A serisi anakartlar çok fazla yönelik değil. Aşağıya geliyorum. RAM kısmında 3200 MHz'lik CLA 16 DDR4 güzel bir RAM'im var. 8 GB. Yeterli 8 GB arkadaşlar. Çok fazla paramız yok. 5000 TL maalesef ki para etmiyor. Ama 8 GB gayet yeterli. Şu anki günümüz oyunlarının hepsinde yeterli bir şekilde devam eder. Şimdi bazı oyunlar 8 GB kaldırmıyor. Şimdi onun yalanını söylemeyelim. %80'ini kaldırıyor. 8 GB değil de 16 GB gerekiyor bazı oyunlar için. O oyunlardan feragat edeceksiniz arkadaşlar. Yani o oyunları oynamayacaksınız. Yapacak bir şeyim yok. Bir Rust herhalde, yani hatırladığım kadarıyla Rust 8 GB değil de 16 GB istiyordu. Aşağıya geliyorum. Şimdi ekran kartı bandında tek fanlı ekran kartlarını genellikle önermem. Ama burada şu anda dediğim gibi 5000 TL'lik band doların 8 lira olduğunu düşünürsek yapacak bir şey yok. Tek fanlı ekran kartı alabilirsiniz. En azından MSI kalitesinde, yani kaliteli bir ekran kartı var burada. Diğer bilgisayarlara bakabilirsiniz. Orada daha çift fanlı ekran kartları kullanacağız arkadaşlar. Onlardan daha tercih edebilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış. Dediğim gibi videonun sonuna kadar izleyerek kasalara da bakarak tercihinizi yapın. Burada tek fanlı ekran kartı kullandık. 1650 Super kullanmamızı istiyorum ben. Biliyorsunuz ben 1650 almayın, 1650 Super alın. 1660 almayın, 1660 Super alın taraftarıyım. 1660 Ti almayın, 1660 Super alın taraftarıyım. Zaten ben de 1660 Super kullanıcısıyım. Boşuna kullanmıyorum yani en azından. Gidip 1660 Ti alabilirdim zamanında. Bu arada benim zamanında aldığım bilgisayar 1660 Super almışım ben. İşlemci 2600X 4000 TL'ye. 500 GB M.2 SSD. Kasa Corsair. Bütün moralinizi bozdum değil mi? <laughs> Aşağıya geliyorum. Kasa modelimiz olarak 550 Watt artı 80 plastik gayet güzel bir kasamız var. Şimdi kasa olarak da şöyle bir yorum yapayım. Kasanın ön tarafındaki bu tempel cam var ya, tempel camları genellikle tercih etmeme istiyorum ben artık. Çünkü buradaki ızgara olması, direkt ızgara olması daha güzel. Tempel camlar genellikle çok fazla hava sirkülasyonuna izin vermiyor ama sağdaki soldaki gördüğünüz şu köşelerdeki ızgaralar hava sirkülasyonunu geçireceğini, üst taraf zaten açık, geçireceğini düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde soğutur. 800 TL verilir. Problem değil.
Geliyorum aşağıya. Şimdi buradaki tercihimiz, özelleştirme bölümümüz burada tabii ki. 1 terabaytlık hard diski almıyoruz arkadaşlar. Artık hard diskler öldü arkadaşlar. Bir de VD'nin hard diskini hiç almayın yani. Hard disk almayın. 1 terabayt hard disk. Şu an mesela GTA yükleyeceksin veya herhangi bir oyun yükleyeceksin. Oyundaki map'ler yüklenmez. Beklersin. Ne kadar internetin iyi bile olsa 1 terabaytlık hard disk bunu okuyamayacağı için, upgrade edemeyeceği için sen 1 terabaytlık hard diskte çok yavaş oyun oynarsın. Yani map yüklenmez abi. Yani illa görmüşsünüzdür yani. Yani internet kafelerde falan gittiğiniz zaman map'ler yüklenmiyor abi. Adamlar hard disk kullanıyor çünkü. Yani biz burada M.2 SSD veya SSD kullanma taraftarıyız. Şimdi ne kullanacağız? Şimdi bak 120 GB'lık M.2 SSD sana yeter mi? Önce yetmez. Ben yetmez yani. Yetmiyor da. Bana 500 GB yetmiyor mesela. Yani gelip 500 GB tercih edebilirsiniz. Bu sizin ekonomik durumunuza bağlı. 5300 TL'ye denk geliyor 500 GB tercih ederseniz. Buradan da 250 GB tercih edebilirsiniz. Yani kendi insifiyetinize, kullanım tarzınıza ve ekonominize bağlı olarak değişiyor bu. Ama sadece şunu söyleyebilirim size. ADATA'nın su SSD'sini kullanmayın. Çok fazla arıza veriyor, çok fazla sıkıntı yaratıyor. Çok şikayet var. Benden demesi. Samsung kullanın bizim olsun. Samsung olsun bizim olsun abi. 250 GB kullanabilir veya 500 GB'lık SSD alabilirsiniz. Tabii paranız varsa M.2 SSD tercih etmeniz daha iyi olur. Aslında M.2 SSD tercih etmeyin. Çok fazla fark var mı? Var. 3 kat anasını satayım. Tercih edin. <laughs> M.2 SSD tercih edebilirsiniz ama 120 GB kanka. Ona göre yani kendini ölç biç, ona göre tercih et. Bu bilgisayarımızı geçtik. Şimdi neredeyiz? Game Garage'dayız arkadaşlar. Game Garage'da genel olarak tercih ettiğim bir yer. Güvenilirlik olarak çoğu kanalın Game Garage'da video çektiğini düşünürsek güvenilirlik olarak güvenilir diyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey, çoğu kullanıcı da aldılar. Geldi mi bilgisayarları geldi. Sorunsuz bir şekilde çalıştı mı çalıştı. Problem olmadı zamanında. Bu zamanda da problem olacağını düşünmüyorum. Burada işlemci bandımızda şimdi burada normal stok fiyatı 4865 TL. Biz şimdi bunu özelleştireceğiz. Ona göre tercihimizi yapacağız. Şimdi Ryzen 3 3100 işlemci kullanılmış. Bu işlemci neden kullanıyoruz? Çünkü Ryzen'in bu fakir dostu diye çıkarttığı, bizler için çıkarttığı gayet fiyat performans ürünü işlemci. Bizim işimiz eğer Photoshop işleriyle değilse zaten 5000 TL Photoshop işleriyle uğraşacak bir bilgisayar alamazsınız. Söyleyeyim size. Eğer işlemci dediğim gibi Photoshop değil bizim işimiz. Oyun bizim işimiz. Oyun oynayacağız biz. Güzel bir şekilde oyun oynatsın bize yeter. Ryzen 3 yeterli bize işlemci olarak. Anakartımızı tabii ki dediğim gibi daha demin de anlattım. B serisi anakartlar tercihimdir. Kesinlikle A serisi kullanmam. Kendim de kullanmadım. Size de kullandırtmam. Ekran kartı olarak da 1650 Super kullanacağız. Şimdi buradan ben Asus model veya Asus TUF model 4 GB 1650 Super kullanacağım. GDDR6 126 bit gayet güzel gaming modelini kullanacağım. Artı 42 TL ekliyor bu. Eklesin. Bellek kısmımız 8 GB'da kalıyor. 3000 MHz. Ekran kartını daha iyi alabilmek için bellek kısmını altta tutuyorum arkadaşlar. Yani önemli olan ekran kartıdır. Ekran kartı neyse odur. Yani sizin oynayacağınız oyuna da bağlıdır bu. Ona göre tercihinizi yapıyorsunuz tabii ki. Ben zaten genel olarak yapıyorum. Ben zaten size ucuz bilgisayarları gösteriyorum. Şu an Pollux 3A Asus'tayız. Yani şu an siz zaten görüyorsunuz. Sadece söyleyeyim dedim. Şu an kişileştirilmiş fiyat tam 5000 TL. 1 TL de benden olsun. <laughs> Aşağıya geldim. 240 GB'lık SSD. Yeter mi yetmez mi? Size kalmış. Şimdi ben burada 240 GB'lık SSD kullanacağım. Bizim bilgisayarımız bu. 5000 TL tam bu şekilde. 240 GB'lık SSD'yi isterseniz buradan 480 GB'lık SSD tercih edebilirsiniz. Tabii ki kesinlikle Continental tercih edin. NetEdge falan filan tercih etmeyin arkadaşlar. Continental tercih edin. Burada da fiyat gene 5300 TL bandına çıkıyor. Tabii ki bu sizin dediğim gibi ekonomik durumunuza bağlı, kendi nispetinize kalmış bir şey. Ben bir şey diyemem. Hemen geçtik ikinci bilgisayar, gene Game Garage'da Neo 5A'dayız. Ryzen 3 3100 kullanılmış. Burada BioStar anakart kullanılmış. Diğer bilgisayarlar arasındaki farklar ne diye sorarsanız arkadaşlar. Tabii ki arasındaki farklar şöyle. Model farkları var. Kalite farkları var. Ona göre kendiniz tercih ediyorsunuz. Ben de ikisini de koydum videoya olsun diye. BioStar B450 MH modelli anakartımız var burada. Gayet güzel. Ekran kartı olarak da 1660 Super tercih edecektim ben bu bilgisayarı size göstermek amacıyla. Inno 3D'nin 1660 Super tercih edemiyoruz çünkü stokta yok. Bakın yazıyorum, stokta yok. Sizde de stokta olmayacak. Ama benim ilk tercihim Inno 3D'dir. Aklınızda bulunsun. Eğer stokta var yazacaksa sizde, sizin zamanınızda, yani şimdi kaç gün sonra izleyeceksiniz bu videoyu bilmiyorum. Eğer varsa tercih edebilirsiniz. Palit ekran kartı tercih edeceğiz biz burada. Çünkü o stokta var şu anda. 480 GB'lık SSD'miz ve 650 Watt artı 80 yeterli. 5300 TL tercih ediliyor. Daha demin gösterdiğim kasayla arasındaki fark, dediğim gibi ekran kartı 1660 Super kullandık burada. Ryzen 5 3100 kullandık. Anakart olarak da B450M kullandık. Yani bir tık anakarttan kıstık. SSD kısmını NetEdge kullandık. NetEdge kullanmayın demiştim. Continental kullanabilirsiniz 100 TL'den farklı ama NetEdge'de kendi nispetinize kalmış veya Samsung'a düşürebilirsiniz. Sizleri seviyorum.
Burada Discord adresimiz var. Discord adresimize gelebilirsiniz. Video dışında bakın arkadaşlar konuşuyor. Bakın kargo ile ilgili falan. Bakın mesela konuşmuşlar arkadaşlar. Bilgisayarla ilgili konuşuyorlar. Bilgisayar sohbetimiz bölümümüz var. Burada bilgisayar sohbetiyle ilgili konuşabilirsiniz. Asus Dual falan filan. Konuşuyorlar arkadaşlar. SSD mi falan bakın konuşmuşlar. Sohbet ediyorlar. Benim dışında, video dışında gelip burada sohbet edebilirsiniz. Burada kaç kişi arkadaşlarımızın hepsi var. Herkes birbiriyle sohbet ediyor. Yani nedir? Buradaki amacımız nedir? Birbirimizle toplu bir şekilde buluşalım. Herkesten bir fikir çıkıyor çünkü. Birbirimize soru soralım abi. Alacağımız bir ürün varsa gelip burada soralım teknoloji ürünü. Arkadaşların çoğu bilgisi vardır. Bazısı almıştır, satın almıştır. Deneyimlerini size anlatır. Ne yapmanız gerektiğini anlatır. Yani onun için Discord adresimize gelmenizi şiddetle öneriyorum ve üstüne oyun dışında, yani video dışında, yayın dışında beraber oyun oynayabiliriz. Veya video çekeriz veya yayın içerisinde oyunlar oynarız. Beraber oyunlar oynarız. Among Us oynarız, Valorant oynarız, CS oynarız. Hep beraber gireriz, oyunumuzu oynarız. Güzel bir yayın çıkartırız, güzel bir video çıkartırız. Hep beraber ilerleriz arkadaşlar. Ve burada eğer asılı olursanız, yani eski takipçi, bakın orada eski takipçiler falan yazıyor. Üyelerimiz falan oluyor. Eğer burada kendinizi tanıtırsanız ileriki zamanlarda beraber bu yolu yürürüz. Sizleri seviyorum. Yani eski takipçiler tabii ki ileriki zamanlarda belki çekiliş olacak. İlla ki belki büyüyeceğiz, çok büyüyeceğiz. Çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimiz tabii ki Discord'daki kişiler bir tık önde olacak. Onun için kesinlikle gelin. Sizleri seviyorum. Link açıklamada. Şuradaki sağdaki soldaki videolara gidebilir. Ortadan da abone olmayı kesin unutma ya.